Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar.
Bugün bir arkadaşımla size bir oyun anlatacağız. Çünkü bu tek kişi e, oynanmayacak bir oyun ve anlatması da biraz zor bir oyun. O yüzden arkadaşım bana destek alacak.
Evet, ben destek olacağım.
E, evet, o da Gülsüm öğretmen. <laughs> Şimdi bu oyunun adı Uzman Oyunu. E, evde e, diğer aile bireyleriyle çok rahat oynayabileceğiniz bir oyun bu. Herhangi bir şey söylüyoruz. Mesela sürekli duyduğumuz bir şey de olabilir bu. Bir kelime. Ee, ne bileyim mesela benim şu anda önümde çaydanlık var. Çaydanlık seçebilirim. Mesela evet çaydanlık seçtik diyelim.
Tamam.
Şimdi Gülsüm arkadaşım, ben artık bir çaydanlık uzmanıyım. Gülsüm e, beni sunacak önce. Ve işte karşınızda çaydanlık uzmanı diye herkes alkışlayacak. Sunsana hadi beni.
<laughs> Hadi bakalım. İşte karşınızda çaydanlık uzmanı Evin Dogan Kor.
Teşekkürler. Şimdi ben çaydanlıkla ilgili size bilgi vereceğim. Ama Gülsüm el hareketleriyle beni yönlendirecek. Nasıl? Mesela Gülsüm böyle yaptığında ben onun elini izleyeceğim anlatırken. Ben çaydanlıkla ilgili çok olumlu şeyler söyleyeceğim. Ama onun eli değişirse hiç durmadan cümleyi eğer aşağı doğru inerse eli olumsuz şeyler söylemeye çalışacağım. Yukarıda olumlu, aşağıda olumsuz. Ama eğer böyle yaparsa o zaman bilimsel şeyler söyleyeceğim. İşte çaydanlığın tanımı gibi, ilk ne zaman bulunmuş gibi. Bunların hiçbirini bilmeme gerek yok. Hepsini uyduracağım. <laughs> Bilmediklerimi uydurabilirim çünkü bu bir oyun. Evet.
Evet, hadi başlayalım.
Evet.
Evet, hoş geldiniz çaydanlık uzmanı Evin Dogan Kor.
Hoş bulduk.
İlk sorum şu. Çaydanlık nedir? Bize biraz çaydanlıkla ilgili bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Çaydanlık sabahları güne iyi başlamamız için çay demlememizi sağlayan çok güzel iki parçadan oluşan e, bir alet ama keşke tek parçadan oluşsaydı. Çünkü iki parça biraz zor oluyor. Hani hem buradan tutuyorsunuz hem buradan tutuyorsunuz. E, tabii bu tutacak yerleri de tarih milattan önce üç bin yılında e, Sümerliler bulmuşlar. <laughs> E, Sümerliler çok olumlu şeyler yapmışlar. Bu çaydanlıkla ilgili tutulacak şeyi bulmasalardı bizim elimiz yanardı mesela. Çaydanlığın en güzel özelliklerinden biri tutmaçları ama bazen elimize yapışıyor. Çok yanıyor çünkü ateşin altında, üstünde, işte yanında <laughs> her neyse. E, yandığı için e, elimiz, bu da demek oluyor ki çay çok sıcak. <laughs> Sıcak sıcak çay da çok lezzetli olur. Yoksa <laughs> bazen de dilimizi yakar ama. Çok sıcaksa çok dilimizi yakar.
E, dilimiz yan, e, dilimizin yanması da aslında bir nevi şey demek. Yani çayı bu kadar kaynar içmeyin e, demek. Çünkü bilimsel olarak dilimiz e, doksan derece civarında yanmaz.
Dilimiz kaç derecede yanar?
E, yanmaz. E, çünkü dilimiz öyle bir organ ki yani bu dile nereden geldik bilmiyorum, ne yanar ne yanmaz yani. Hissiz bir şey bence o. <laughs>
<laughs>
Yani işte buna benzer. E, böyle yapınca olumlu, böyle yapınca olumsuz, böyle yapınca bilimsel. Siz de oynayın bakalım neler çıkacak.
İyi eğlenceler.
Hatta bir de video da çekip gönderebilirsiniz bana. Çok hoşuma gider izlemek.
Evet, ben de merak ediyorum.
Evde herkes uzman, herkes sunucu olmayı deneyimleyebilir. Sen de deneyimlemek ister misin?
Hayır.
Neden?
<laughs>
Neden? Hadi sen dene. Uzmansan uzman uzman ol. Uzman demek ne demektir diye.
Hadi deneyelim.
Tamam. Hadi. Evet, karşınızda uzman uzmanı <laughs> Gülsüm. Hoş geldiniz Gülsüm Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi uzman da ne demek, uzman ne demek çok merak ediyoruz. Bize biraz anlatır mısınız?
Ee, uzman bir konuda e, detaylı bilgi sahibi olan, her e, anlamıyla çok kapsamlı bir şekilde bilgi sahibi olan kişilere verilen ad ama yani böyle her konuda bilgi sahibi olmak da iyi mi kötü, iyi değil, kötü. <laughs> Ama işte aynı zamanda o bilgilerle insanları da bilinçlendirdiğiniz için e, tabii ki çok e, olumlu tarafları da var. Şimdi e, tarihteki ilk uzman biliyorsunuz e, benim babaannem oluyor. E, ismi Zübeyde. <laughs> E, şimdi o kadar e, engin ve geniş bilgiye sahip ki uzmanlar. E, her sorunuzun cevabını bulabilirsiniz. Ama bazen de o bulduğunuz cevaplarla başınız belaya girebilir. <laughs> Başınızı beladan kurtulmak, kurtarmak içinse yine bir uzmana danışmanız gerekecek. Ay.
Ee, ben çok eğlendim.
Evet, eğlenceliymiş. <laughs>
<laughs> O zaman size de iyi eğlenceler. Bay bay.
Eğlenceler, bay bay.